Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'a salavat-ı şerife getirerek inşallah başlayalım. Muhterem kardeşlerim, şimdi ben yıllık iznimi kullanmak için kendim Erzurumluyum. Erzurum Pazar Yolu Gölyanı Köyü mahallesine geldim. Tabii köy işleri, köyle uğraşıyoruz. Zaten atmış olduğum videolarda görüyorsunuz. Odun kesiyoruz, hayvanlara bakıyoruz. Otlar motlar derken e, köy işleriyle devam ediyoruz kardeşlerim. Şimdi muhterem Müslümanlar, benim derdim şu, sıkıntım şu. Şehirlerde yaşıyoruz. Kendim otobüs şoförüyüm. Akşama kadar insan taşıyorum. Otobüs duraklarında, son duraklarda, e, şoför camiasında, her yerde, kahvede, kafede bir sürü gıybet yapılıyor kardeşlerim. Ya bu gıybetin önüne geçmek imkansız. Ağzımıza sakız olmuş arkadaş ya. Öyle bir sakız olmuş ki yani iki dakika, üç dakika bir insanla konuşuyorsun, dördüncü dakika adam gıybete geçiyor be kardeşim. Ya kimle konuşalım arkadaş biz ya? Ya kendi annem babam anlattığım halde bak diyorum, gıybet etme diyorum. Gıybet ediyorsunuz bak, gıybet sizi perişan eder. Haset ediyorsunuz. Yani anlatmama rağmen tamam diyorlar, yapmayacağız diyorlar. on beş dakika sonra konu dönüyor dolaşıyor, yine gıybete geliyor kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, gıybet çağımızın hastalığı, büyük bir hastalığın içine düşmüşüz. Yani bu gıybetten kurtulmak için ne yapmamız gerekiyorsa başta şunu yapmamız lazım kardeşlerim. Bir kere mümin insan gıybet etmez, yalan söylemez. Bu mümin statüsünü yakalamamız lazım. Bu arada sigara içiyorum sevgili kardeşlerim, kusura bakmayın. Stres bastı, ciddi söylüyorum, strese girdim. Dayımla konuşuyorum, iki dakika, üçüncü dakika gıybet. Başka biriyle konuşuyorum, beşinci dakikadan sonra illa gıybete geçiyor. Ya kardeşim ben sizin gıybetinizi dinlemek zorunda mıyım ya? İnsan yerine koymuşum, yanınıza gelmişim, hal hatır sormuşum. Yani niye beni gıybete çekiyorsunuz arkadaş ya? Ya falancı kes var işte, o şöyle yaptı, böyle yaptı. Ya arkadaşım bana ne ondan ya? Ya başkalarının hayatıyla ilgilenmek yani beni fayda sağlamayacaktır bana. Bana zarar da vermeyecektir. Yani başkasının hayatıyla ilgilenmek bana zarar verir, düzeltiyorum. Ama bana fayda sağlamaz kardeşlerim. Salih amelleri yer bitirir kardeşlerim gıybeti ya. E, namaz kılıyorsun, oruç tutuyorsun, hacca gidiyorsun, iyilik yapıyorsun, hasenet yapıyorsun. Tutup bir de gıybet ediyorsun kardeşim ya. Gıybet etmek amelleri yok eder kardeşlerim. Amelleri yer bitirir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Muhterem kardeşlerim, demin dediğim gibi her yerde bu gıybet yapılıyor. Telefonda, arabada, evde, yani tarlada. Ya arkadaş köye geldim dedim, köyde gıybet olmaz ama ya köyde daha beter bir gıybet var arkadaş ya. Daha beter bir gıybet var ya. Ya adamın kullanmış olduğu kelimelerin tonajı o kadar büyük ki yani ince ayrıntıya girdiğimiz zaman ayet ve hadisler ışığında bu adamın konuşmasını yani bir şekilde bir yollu teraziye koyduğumuz zaman adamı dinden çıkaracak tarzda ağır kelimeler kullanıyorlar arkadaş ya.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Muhterem kardeşlerim, içki içiyorsun, para veriyorsun. Zina yapıyorsun, para veriyorsun. Yani uyuşturucu kullanıyorsun, para veriyorsun. Yani bütün bunlar içki, zina, alkol, yani bunlara para verip de günaha giriyorsun. Ama kardeşlerim, gıybet herhangi bir ücret talep etmiyorlar. Herhangi bir para gerektirmiyor. Herhangi bir enerji gerektirmiyor. Yani adam oturuyor oturduğu yerde, yani adam orada diyelim zina etmiş, sen burada gıybet etmişsin. Kitapların yazdığına göre gıybet eden zina edenden daha tehlikeli büyük günaha girmiştir. Ayeti kerimeyle hakkında ikisinin de zinayla, dedikodu, gıybetle ayeti kerimeyle hakkında nas vardır kardeşlerim ya. Ama alimlerimiz demiştir, zinadan daha tehlikeli bu gıybet. Muhterem kardeşlerim, gıybetin esas manası şudur. Yani gıybet ettiğin zaman sen sevmediğin kişilere senin kendi sevabını veriyorsun. Güzel ameller yaptın yani, abdest aldın, namaz kıldın, zikir yaptın, oturdun Allah'a yalvardın, yakardın. Yani bir kediye ekmek verdin, bir hayvanı sevindirdin, hacca gittin geldin, zekatını verdin. Hani bütün bunları yaptın ya sen, sevap kazandın ya. Gıybet ettik, ettiğin zaman sen o kişiye yapmış olduğun salih amelleri o kişiye yüklüyorsun kardeşim. Eğer senin salih amelin yoksa, senin salih amelin yoksa onun günahlarını alıyorsun kardeşlerim. Ehli sünnet alimlerinin görüş, görüşleri bu yöndedir. Yani ehli sünnet alimleri bir kenara bırakmayalım da ayet ve hadisin tefsirleri bu yöndedir kardeşlerim. Muhterem kardeşlerim, zinadan daha büyük günah demin dediğim gibi. Kur'an-ı Kerim'de gıybet çok şiddetli, tehlikeli, yani aklen, fikren, insaniyeten, vicdanen, yani fıtraten, milliyeten, adaleten, e, hürriyeten Allahu Teala bütün yani bu, bu istikamette gıybeti haram kılmıştır kardeşlerim. Gıybeti haram kılmıştır. Yani devletler arasında görüşlerin, e, görüşmelerin dahi bu istikamette gıybetin haram kılındığını ayeti kerimeden anlıyoruz. Yani bir beldeye, bir, bir belde hakkında gıybet ettiğin zaman o beldenin günahına giriyorsun kardeşim ya. Yani bırakalım beldeyi, ağzımız oturduğumuz yerde ya işte atıyorum Ankara, baştan sona adamlar işte günah işliyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Al başına bela kardeşim. Bütün Ankara'nın günahına girdin. Çok ince ayrıntıdan geçeceğiz kardeşlerim. Çünkü Allahu Teala ayeti kerimede buyurmaktadır. Zerre ağırlığınca yapmış olduğunuz hayırların karşılığını bulacaksınız. Zerre kötülüklerin karşılığını da bulacaksınız. Allahu Teala ayeti kerimeyle bizzat buyurmaktadır sevgili kardeşlerim.
Ya bu sigara, strese girdim sevgili kardeşlerim, kusura bakmayın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Muhterem kardeşlerim, gıybeti en çok kin, haset, kıskançlık, düşmanlık hastalığı olanlar yapıyor kardeşlerim. Yani şu, şu demek oluyor. Yani Allahu Teala sana bir beden vermiş, güç vermiş, kuvvet vermiş, araba vermiş, ev vermiş. Öbür komşuna iki tane araba vermiş, iki tane ev vermiş, farklı gelirler nasip etmiş. Yani sen Allahu Teala'nın vermiş olduğu bu nimetlere şükürsüzlük ediyorsun. O komşun hakkında haset ediyorsun, kıskançlık ediyorsun. Vay efendim onu nereden aldı? Vay efendim çaldı mı çırptı mı? Yok efendim faizden aldı. Yok efendim şuradan aldı, buradan aldı dediğin zaman sevgili kardeşlerim, bu gibi e, hastalığa düşmüş insanlar yani tamamen insaniyet bakımından, karakter bakımından, kişilik bakımından zelil durumdadır, aşağılık durumdadır kardeşlerim. Bir gün bir gün Musa Aleyhisselam'a Musa Aleyhisselam bir gün Allahu Teala'ya şöyle e, bir buyurmaktadır, şöyle söylemektedir. Ey Allah'ım diyor, bana öyle bir amel yapmamı nasip et ki o ameli yaptıktan sonra benden sen razı ol. Ey Allah'ım bana öyle bir amel nasip et ki o ameli yaptıktan sonra sen benden razı ol. Musa Aleyhisselam böyle Allahu Teala'ya söyledikten sonra Allahu Teala Musa Aleyhisselam'a şöyle buyurmaktadır. Ey Musa peygamberim, ey Musa kulum, sana yazdığım kadere razı ol. Üstüne yazmış olduğum kadere, nasibe, rızka, berekete razı ol. Yani şimdi buradan ne anlıyoruz sevgili kardeşlerim? Buradan Allahu Teala sana bir şeyler verdiyse onun şükrünü Allahu Teala senden bekliyor kardeşim. Zengin kardeşimize fazla verdiyse onun da şükrünü ondan bekliyor. Sade ağızla şükür olmayacak kardeşim. Malının zekatını vereceksin. Paranla insanları sevindireceksin. Sen vereceksin, Allah da sana verecek. Yani sana e, fakirsen de sana Allahu Teala az verdi diye de gidip insanlara elini açmayacaksın. İnsanlardan istemeyeceksin. Her haline kötüyse hamd edeceksin. İyiyse, nimetse, güzellikse ona şükredeceksin kardeşim. Muhterem kardeşlerim, İzzet nefsin sahibi olanlar bu pis silaha düşmez kardeşlerim. Bir daha tekrarlayayım. İzzeti nefsi, yani nefsi emmarenin pislik sıfatından kurtulmuş, o nefis köpeğinden, nefis canavarından kurtulmuş insanlar bu nefsin pis silahına düşmez kardeşim. Yani onun için muhterem kardeşlerim, ne halde olursak olalım, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir hadisini buraya ekleyeyim inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Gıybet ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi gıybet güzel hasletleri, amelleri, güzel ameli salihleri yer bitirir sevgili kardeşlerim. Yani size bir örnek vereyim kardeşlerim. Yani denemeyin de gıybet etmeyin. Gıybet ettiğiniz günü yani bir muhasebe yapın, bir not alın kardeşlerim. Gıybet ettiğiniz zaman O gün gıybet ettiniz, kimin hakkında konuştunuz? Onlara detaya fazla girmeyeceğim. Detayları da vardır ama girmeyeceğim. Şimdi gıybet ettiğiniz günü saati yazın kardeşlerim. O günü saati yazdıktan sonra bir gün sonrasına kendi vücudunuza, kafanıza, kalbinize, ruh aleminize, iç aleminizi bir kontrol edin bakalım kardeşlerim. Gıybet ettiğiniz gün, ertesi gün veya ertesi akşam veya bir hemen bugün ettiysen, yani bu akşam, bu gece veya bu sabah ruh aleminiz, iç aleminiz paramparça oluyor kardeşlerim. Yani mutsuzsunuz, huzursuzsunuz, keyfiniz yok. Gıybetin tehlikeleri zaten kitaplara, ansiklopedilere, e, kütüphanelere sığmıyor sevgili kardeşlerim. Yani gıybet çok tehlikeli bir silahtır kardeşlerim. Adamın nasibini dahi engeller. Adama gelecek güzel hayırları bile engeller kardeşim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. Gıybet ateşin odunu yiyip bitirdiği gibi gıybet güzel hasletleri, ameli salihleri, namazı, abdesti, zikri paramparça eder, yıkıp, yakıp yıkıp kör eder, parçalar. Muhterem Müslümanlar, şimdi gıybet ediyoruz da şimdi gıybet eden var, bir de gıybet et, et, ettiği halde diyor ki ben olanı söylüyorum, gıybet etmiyorum. Şimdi sevgili kardeşlerim, Müzekkin Nüfus, Eşrefoğlu Ziya, e, nefisleri temizleyen kitabında şöyle buyurmaktadır. Bir kişi gıybet etse, o gıybet edene deseler ki bak kardeşim gıybet ediyorsun, tamam mı? Gıybet etme dediği takdirde o kişi dese ki ben gıybet etmiyorum, tamam mı? Olanı söylüyorum dediği halde gıybeti Allahu Teala ayeti kerimede buyurmaktadır. Sakın bir bir arkanızdan birbirinizi çekiştirmeyin, bir bir etlerinizi yemeyin, bir bir dedikodunuzu yapmayın. Allahu Teala ayeti kerimede nas ayet ile buyurmaktadır. Bu kişi gıybet ettiği takdirde, gıybet ediyorsun kardeşim dendiği takdirde ben gıybet etmiyorum dediği zaman ayeti kerimeyle çarpışıyor kardeşlerim. Çarpıştığı zaman ne oluyor? Ayeti kerimeyi inkar adamı dinden çıkarır kardeşim. Allah muhafaza etsin. Çok tehlikeli bir ağzımızda dil var. Bunu güzel kullanmamız gerekiyor muhterem kardeşlerim. Müsaade ederseniz strese girdim. Ben bir sigara daha yakacağım. Muhterem kardeşlerim, bir başka mevzu da gıybet eden kişi gıybet ettiği takdirde bir de diyor ki, yani gıybet ettiği zaman kişide olan hasletleri söylediği zaman, kişinin hoşuna gitmediği sözleri arkasından söylediği zaman bu gıybet oluyor. Bir de gıybet ederken kişide olmayan hasletleri, olmayan davranışları, olmayan konuşmaları konuştuğu zaman bu da iftira oluyor kardeşlerim. İftira atmak hakkında da ayeti kerime, hadisi şerifler bu yönde, bu istikamette yani ciddi şekilde ağır tonajlı e, ikazlar vardır. İnsan iftira eder, gıybet eder, Allah korusun etmediğim takdirde, ben iftira etmedim, dedikodu etmedim dediği takdirde yine adam dinden çıkabilir, çıkabilir, Allah muhafaza etsin.
Muhterem kardeşlerim, müsaade ederseniz ben stresliyim biraz. Kendinize iyi bakın. Allahu Teala'yı, Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'ı unutmayın. Salavatlarla devam edin inşallah. Yani sevgili kardeşlerim, gıybet, mümin olan gıybet etmez. Mümin olan yalan söylemez kardeşlerim. Onun için sevgili kardeşlerim, mümin olma yolunda çalışınız. Allah'ın izni keremiyle inşallah Allahu Teala size yardım edecektir. Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam sizin elinizden manen tutacaktır. Yeter ki şu kirli dünyadan sevgili kardeşlerim tertemiz olarak Allah'ın huzuruna ey Allah'ım ben geldim diyebilelim sevgili kardeşlerim. Sizleri Allahu Teala'ya ve Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.